Sevgili dostlar, herkese selamlar. Bugünkü videomda sizlere kısa bir açıklama yapıyor olacağım. Önemli bir bilgi, lütfen çok dikkat edin. Oyun oynuyorsunuz, çok kötü pinginiz var. Sürekli gecikme yaşıyorsunuz. Aslında yapacağınız hiçbir şey pinginizi düşürmez. Aksine artar. Ping artar ama çok ping düşmez. Çünkü en iyi bağlantı yapısına sahip olsanız bile bu fiber olur, V D S L olur. Hiç fark etmez. Uzaklık mesafeniz aynı olduğu için sunucuya hiç değişmiyor. Ben bin megabit download, bin megabit upload'ı olan bir internet altyapısında da Rainbow Six Siege oynadığımda kırk ping alıyorum. yüz megabit'e sekiz megabit evde oynadığımda da kırk ping alıyorum. Yani ping düşürme mantığını kafamızdan atalım. Çünkü sunucuya uzaklık bunu belirliyor. Bizim için önemli olan oyunları temiz oynamak, gecikmesiz oynamak. Bunun için de bizim BUFFERBLOAT diye yeni bir tabir var. Yeni bir tabir değil. Ben YouTube kanalımda bununla ilgili iki yıl, üç yıl önce bir cihaz tanıttım. Onu da bu özelliği çok güzel, e, koruyan, bize sunan bir yazılım arayüzü var. Onu anlatmıştım. Bugün bir testini başlatayım isterseniz. İşler kötü gidiyor, adam vuramıyorsunuz, ateş ediyorsunuz, killcam'e geldiğinizde önce onu size ateş ettiğini görüyorsunuz, siz hiçbir şey yapmıyor gibi görüyorsunuz. Hemen bu web sayfasına girin, linkini bırakıyorum, hemen bir test başlatın. Burada çıkacak sonuçlar sizin aslında o kişiyi, o oyundaki o gecikmeyi niye aldığınızı, o operatörü, o karakteri niye vuramadığınızın cevabı olacaktır. Kendinizde bir suç aramayın, ekipmanlarınızda monitörünüzün kötü olduğunu, internetinizin kötü olduğunu söylemeyin. Hemen bu testi yapın. Buradaki sonuca göre hareket edin. Öncelikle sonucu alalım. Benim şu an testim yapılıyor. Ben Netduma'nın R bir cihazını kullanıyorum. Şu an download aktivitem artı bir, upload altı milisaniye çıktı. yüz megabit download hızım, sekiz megabit upload hızım var. Netduma R bir bir, R bir iki ya da Netgear X R beş yüz, X R bin cihazlarını aldığımızda DumaOS üç nokta sıfır yazılımıyla beraber müthiş muazzam bir arayüzde tam bir gaming router'ıdır. Bu ayarı yapabiliyorsunuz ve bu görmüş olduğunuz harika bağlantı değerlerini elde edebiliyorsunuz. Lokal ağınız içerisindeki giriş gecikmelerini ortadan kaldırıyorsunuz. A artı sonuç ile, e, karşınızdayım. Tertemiz bir sonuç elde ettik ve düşük gecikme, oyunlarda düşük gecikme ile oynayabilirsiniz diye bir sonucu elde ettik. Peki bu ayarı nasıl yapıyorum? Hemen bunu size göstermek istiyorum. Evet, router'ımızın arayüzüne giriş yapıyoruz. yüz doksan iki, yüz altmış sekiz, seksen sekiz nokta bir. Bizim router'ımız gerçekten dünyada çok güzel, e, bu oyun sektöründe, bu işlerde isim yapmış ve kalitesiyle, yazılım kalitesi ön plana çıkmış bir router. Olayı da DumaOS yazılımı. Buradan hemen Q S bölümüne geliyoruz. Q S bölümüne geldikten sonra Burada internet hız değerlerinizi giriyorsunuz kurulum bölümüne. Ben bunu yaptım. Kurulum bölümüne bunu işledim ben. Ee, siz mesela burada da bakın uyarılarını veriyor. Şöyle çok kısa anlatayım. Aynı anda interneti kullanıyoruz. Akşam saatlerinde işte televizyonda, Netflix'te, YouTube'da her şey var. Bu cihaza ben konsolu tanıtıyorum. yüz megabit download hızım var, sekiz megabit upload hızım var. Onları giriyorum ve burada değerleri düşürüyorum. Ne yapmışım? Q S bölümüne gelmişim. İndirme hızım yüz megabit. Görmüş olduğunuz gibi yüz megabitmiş. Bunu yüzde altmış beşe çekmişim. Daha sonra upload hızım sekiz megabit. sekiz olan görmüş olduğunuz değerimi de yüzde altmış beşe getirmişim. Arada bir boşluk bırakıyorum. Daha sonra aşağıya geliyorum. Band bölümünde de indirme kısmına geliyorum. Burada evdeki tüm cihazlar tanımlı. Ben gaming kategorisine yüzde yetmiş öncelik veriyorum. Kaydet diyorum. Upload'a geliyorum. Aynı şekilde tüm cihazlar buraya tanımlı, tüm aktivite ve hareketlerini kontrol ediyor router'ım. Yine gaming kategorisine gelip yüzde yetmiş veriyorum. Buradan kaydet diyorum. Aşağı geliyorum. Device ekle, cihaz ekle diyorum. Buradan da Xbox'ımı gaming konsolu kategorisinde ekliyorum ve kaydediyorum. Bu ayarları yaptıktan sonra başka hiçbir şey yapmama gerek yok. Sol üstten de bu bölümü işaretleyerek her zaman çalışmasını aktif ediyorum. Bunları yaptıktan sonra da BUFFERBLOAT testim görmüş olduğunuz gibi tertemiz çıkıyor ve oynamış olduğum oyunlarda son derece kaliteli bir bağlantı alıyorum. Sonuç itibariyle bu tamamen sizin evinizdeki ağının yöneten cihazla alakalı gecikme. Çünkü siz o anda oyun oynarken kurşuna, silaha, namluya basıp ateş ettiğinizde, kurşun gönderdiğinizde dan, e, çok profesyonel olmayan bir router kullanıyorsanız, biri de o zaman telefonda bir işlem yaparken aynı anda o veriyi gönderdiğinde cihaz hangisine öncelik vereceğini karıştırıyor ve cep telefonundaki veriyi öncelik verip sizi bekleme kuyruğuna alıyor. O yüzden işte o oyunda sıktığınız kurşun gitmiyor. Karşı tarafın sıktığı kurşun da size hemen geliyor. Bu sebepten dolayı böyle bir makine alabilirsiniz. Ben bu makineyi kullanıyorum ve bu makineyle çok da güzel işler yapabiliyorum. Ek olarak da şöyle bir şey vermek istiyorum, bilgi. Eğer bir oyun indirmek istiyorsanız ya da veri indirmek istiyorsanız Q S ayarını da kapatmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü indirme hızımızı sınıflandırıyoruz, küçültüyoruz. Oyunlarda performans elde edebilmek için. Ama örnek vermek gerekirse Warzone'un yüz gigabayt bir güncellemesi geldi. O zaman bunu kapatmamız gerekiyor ki hızımız neyse tam performansla indirme işlemini yapalım. Oyun oynayacağımız zaman da aktif edelim. Cep telefonumuzdan kolaylıkla girip arayüzünden yapabilir ya da laptop ve bilgisayar kullanarak da girip bu ayarı yapabiliyoruz. Dostlar, video izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hızlı hızlı geçip anlatmak istedim ama çok çok hayati, çok çok önemli bir konu. Ne olursunuz buna çok dikkat edin. Bu çok önemli. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.